Aşağıdaki ifadenin kökleri kaçtır? Çözüm gelsin. Çözüm için soruda verilen ifadeyi analiz edersek, görüleceği üzere ifadenin her bir terimi böyle de yazılabilir. Sonrasında da bu ayrıştırmanın ardından 2 üzeri x'i ortak paranteze alırsak, sorudaki ifadeyi farklı bir şekilde yazmış oluruz. Ardından da ikinci analize geçersek, 2 üzeri x'in hiçbir zaman sıfıra eşit olmamasından dolayı, sadece gösterilen kısım sıfıra eşit olmak durumundadır. Sonrasında da sıfıra eşitlemiş olduğumuz ifadedeki her bir 2 üzeri x'e dersek, ikinci dereceden bir denklem oluşturmuş oluruz. Ardından da denklemin köklerini bulmak için diskriminant formülünü hatırlarsak, y1 ve y2 kökleri 17 artı eksi 15 bölü 4'e eşit olacaktır. Buradan da kökler 8 ve 1 bölü 2'ye eşit olur. Bu küçük hesaplamanın ardından y'nin 2 üzeri x'e eşit olduğunu hatırlarsak, köklerden birincisi 3 olacaktır. Aynı şekilde ikinci kök içinde 2 üzeri eksi 1 bölü 2'ye eşitlersek, bu sefer de ikinci kök eksi 1 olur. Böylece de soruda bizden istenen kökleri bulmuş oluruz ki, bu da bizden istenen sorunun cevabıdır.